Yairo Moreno adlı bir futbolcunun Galatasaray'ımızın gündeminde, hatta prensipte anlaştığı yazmıştı. Bazı kurumlar tarafından da bu yazıldı ama ben de dün akşam bununla ilgili bir scout videosu hazırladım. Moreno kimdir? Nasıl bir futbolcudur? Galatasaray'a gelirse fayda sağlar mı? Bununla ilgili bir video hazırladım. Bunu da kanalımda görebilirsiniz. Bazı arkadaşlar kızıyor, abi sen niye bu haberi verdin diye. Arkadaşlar bu haberi zaten benden önce çok kişi verdi. Yani ben size şunu söyledim. Ben Galatasaray'ımızın gündeminde olan futbolcular kimse bilmediği sürece ortaya atmam. Hatta birkaç tane daha futbolcu var. Benim, Barış'ın bildiği, ama biz bunları söylemeyeceğiz ki diğer kulüpler bilmesin diye. Ama Moreno gündeme geldi. Bazı kişiler tarafından gündeme atıldı. Haber e, yapıldığı için ben de dün akşam bunun scout videosunu ve teknik e, raporunu hazırladım. E, bununla ilgili şimdi Barış'la konuşacağız tabii ki bu futbolcu nasıl bir futbolcudur diye. Ama şunu da bilin arkadaşlar, bu futbolcunun kontratı sezon sonu bitiyor. Sevgili Barış, şöyle ekrana taşımak istiyorum futbolcuyu da. E, nasıl bir futbolcu, kimdir bunu ben önce söyleyeyim istersen. Sonra sözü sana bırakacağım. E, doksan beş doğumlu Kolombiyalı, bir seksen boyunda, sol bek, aynı zamanda sol açıkta oynayabilen bir futbolcu. Piyasa değeri sekiz buçuk milyon euro ama bir Temmuz itibariyle boşa çıkacak bu futbolcu. E, yüz on sekiz maçta toplamda on altı gol, sekiz asistlik bir performans göstermiş. Hızlı bir oyuncu. Birebirlerde çok etkili bir futbolcu. Sol ayağını çok iyi kullanıyor. Uzaktan çok iyi şutlar çıkartabiliyor. Sürpriz şutlar çıkartabiliyor. Çok soğukkanlı bir sol bek. E, bileklerine hakim bir futbolcu. Çalışkan, box to box oynayabilen, gitgeller yapabilen bir futbolcu. Ofansif bir bek. E, bindirmeleri gayet iyi olan bir bekten bahsediyoruz. Yani Saracchi'nin de form durumu bazen iyi bazen kötü. Sakatlık çok fazla. Bu sene üçüncü sakatlığı oldu. E, Saracchi'nin bu yüzden Fatih Terim'in de Saracchi'den memnun kalma, olmadığını biliyoruz. Özellikle sakatlanmasından dolayı bu futbolcunun sakatlık problemi de yok. Yairo Moreno Galatasaray'ımızın gündemine gelmiş. Bir kez daha söyleyelim. E, bitmiş bir şey yok ama Galatasaray'ımızın gündemine gelen bir futbolcu. Bazı arkadaşlarımız diyor ki Fenerbahçe devreye girer, söylemeyin. Korkmayın arkadaşlar. Suyun karşı tarafında artık her şey bitti. Suyun karşı tarafı diye bir şey kalmadı. Bunlar sene sonu şampiyon olmazlarsa bilin ki Fenerbahçe'nin e, seneye çok kötü günleri beklediğini, çok kötü dönemlerin beklediğini söyleyebilirim Fenerbahçe adına. Çünkü birçok futbolcuya yatırım yaptılar. E, Caner var, sol bekte, Novak var. O yüzden içiniz rahat olsun. Böyle her futbolcu gündeme geldiğinde yok Fenerbahçe alır tarzı. Bunlardan korkmayın. Bir İrfan Can'ı aldılar. Başka kimi aldılar ki bizden? Nagatomo'yu zaten Nagatomo'yu biz aldık. Şu Attila Szalai'yi onu biz istemediğimiz için onlar aldı. Galatasaray bu futbolcu için uğraşmadı. Çünkü Marcao var elimizde diye bu futbolcu için uğraşmadı. Fenerbahçe gitti aldı. Yani Fenerbahçe'nin bizim elimizden kaptığı bir futbolcu yok.
Mus-
Mustafa Muhammed'i yine biz aldık.
Mustafa Muhammed.
Ha, Mustafa Muhammed'i onlar, onlar da devreye girdi ama yine biz aldık.
Evet.
Yani sadece İrfan Can'da oldu. İrfan Can'da da İrfan Can kuruşu, kuruşu seçtiği için bu transfer gerçekleşti. O yüzden içiniz rahat olsun. Galatasaray bir futbolcu istiyorsa, yani gerçekten bak gerçekten istiyorsa o futbolcuyu alır.
E, o yüzden içiniz rahat olsun. Bu kadar da e, korkmayın karşı camiadan. Gördüğünüz cumartesi onları sahaya gömdük geldik. Bütün algıya rağmen. Peki Barış, ne diyorsun futbolcuyla ilgili?
Ee, kısacası şu son dediklerine bir değinmek istiyorum. Ee, arkadaşlar İrfan Can konusunda İrfan e, babasının hayalini gerçekleştiğini söyledi. Yani biliyorsunuz e, baba çok önemli e, bizim e, e, kültürümüzde. O yüzden yani kendi hayalimi gerçekleştirmedim dedi. Yani bunu da e, söyleyelim. Onun dışında da e, bu futbolcuyla ilgili e, dün bana da böyle bir e, mesaj geldi. Galatasaray bu futbolcuyla e, görüştüğünü ve e, anlaşma da e, anlaşma durumu olduğunu ama şu an tabii ki e, transfer süreci başlamadığı için de e, net bir şey söyleyemeyiz bu transferle ama Galatasaray ilgilendiği bir futbolcu. Çünkü sol bekte e, Fatih Hoca'nın, Saracchi'nin hem sakatlıklarından dolayı e, ve performans olarak da çok yeterli bulmadığını e, e, düşünüyorum ki bunu birkaç defa da e, başka kişilerden de duydum. Çünkü Fatih Hoca orada e, beklen beklentisi biraz daha çok e, kanat ortalarını iyi atabilmesi ki Galatasaray'da şimdi forvette Mustafa Muhammed gibi hava hakimiyeti çok iyi olan bir futbolcu. E, Saracchi'de de bu eksikliği var. Bu futbolcuyla ilgili de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, açıkçası çok tanıdık bir futbolcu değil. E, maalesef ancak videolarda göre, e, görebildiğimiz kadar konuşabiliriz. E, şöyle söyleyeyim, Juventus'ta sağ bek oynayan Cuadrado ki kendi vatandaşı da Kolombiyalı. O tarz bir futbolcu arkadaşlar.
Hı hı.
Yani bu futbolcu orta sahanın, e, sol orta sahada da oynayabilecek e, kaliteye sahip. Çok bindiren bir futbolcu, hızlı bir futbolcu, tekniği iyi e, ve Saracchi ile'ki farkı şöyle söyleyeyim, orta atma e, kapasitesi daha yüksek. Yani atmış olduğu ortalardan çok e, gol attıran bir futbolcu ve bu da Galatasaray'ın bu futbolcuya ilgilenmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi. Saracchi'de bu eksikliği çok hissettik.
Hı hı.
E, bonservisi elinde. Zaten Galatasaray'da böyle fırsat transferlerini önümüzdeki süreçte de e, diğer futbolcularda da kullanacak. Ve şunu da söyleyeyim, Saracchi ile ilgili Leipzig cephesinden e, Leipzig e, bonservis bedeli bekliyor. Çünkü onlar da e, yüksek bir e, para ödediler e, Saracchi için. En az beş altı milyon bekliyorlar. Galatasaray bu konuda da görüştü. Ama bu e, beş altı milyonu Galatasaray sol beke vermek istemiyor. O yüzden de böyle bonservisi elinde olan futbolcuyla e, temaslara başladılar. E, şöyle diyeyim, e, zaten şu an anlaşma olsa bile Galatasaray tarafından bu açıklanmayacak arkadaşlar. Çünkü oradaki e, diğer futbolcuların da performansını o bölgede oynayan futbolcuların etkilememek için anlaşma olsa bile e, açıklanmayacak. Yani bu e, yeni sezon transferi başladığında e, ilk haftalarda açıklanabilecek bir transfer.
Şimdi Barış sen Almanya'dasın. E, Leipzig'i biliyorsun zaten. E, Saracchi'ye yüksek bir bonservis bedeli hissettiğini biliyoruz. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar diyor ki Fatih Terim e, Saracchi'nin performansından memnun diyorlar.
Evet.
Arkadaşlar performansından memnun olabilir ama futbolcunun sakatlık problemi var. Sevgili arkadaşlar sakatlık probleminden sakatlık probleminden dolayı bu sakatlık probleminden dolayı Fatih Terim e, devamlılığı olmayan bir futbolcuyu istemiyor. Ve bir bonservis bedeli vermek istemiyor. Şimdi, şimdi siz kendinizi Galatasaray Kulüp Başkanı yerine koyun. Saracchi'nin sakatlık problemi var ve on milyon euroya yakın bir bonservis bedeli vermeniz lazım. Verir misiniz? Vermezsiniz. Niye? Bu futbolcunun zaten sakatlık problemi var. O yüzden de ben bu riske atacağını sanmıyorum. Saracchi konusunda e, sene sonu kontrat yenilenmeyecek veya bonservis bedeli verilmeyecek. Şimdi bu futbolcunun e, Yairo Moreno'nun Yairo Moreno'nun e, bazı arkadaşlar demiş ki niye kontratı yenilenmiyor? Bu kadar iyi bir futbolcusu. Arkadaşlar biliyorsunuz bazı futbolcuların Avrupa'ya gitmek gibi bir hayali var. Avrupa'ya gitmek istiyorlar. Bu futbolcu için de e, ben şunu söylemek istiyorum. Scout ekibimizi te- tebrik etmek istiyorum. Gerçekten de bizim scout ekibimiz çok ama çok iyi çalışıyor. Çok iyi futbolcular buluyorlar. E, yani onlar gerçekten de canı gönülden tebrik ediyorum. Çok iyi e, futbolcular buldukları için. Onun dışında tabii e, şöyle devam edeyim. Birkaç soru alacağım futbolcuyla ilgili. E, Barış diyorum ki sen düştüğün yayından da bizim scout ekibimizi tebrik ederim.
Evet.
Çok iyi futbolcular buluyorlar.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten de e, bence e, tebrik etmek lazım.
E, şunu söyleyeyim arkadaşlar, Sar- Saracchi konusunda da e, ya tabii ki Fatih Hoca Saracchi'den e, performansını yeterli buluyor ki oynatıyor ama e, sakatlanmadan önce Emre Taşdemir'in son iki üç maçta Emre Taşdemir'e şans vermişti. Yani Emre Taşdemir sakatlanmasa belki şu an hala ilk on birde oynay- oynayacaktı. Çünkü Fatih Hoca'nın beklerden beklediği e, ofansif anlamda katkı. Çünkü Galatasaray her zaman ofansif düşündüğü için e, Saracchi de maalesef ofensif anlamda şu an e, baktığıma göre de hiç asisti de yok.
Hı hı.
E, o yüzden evet, evet,
Üç tane sakatlık yaşadı Saracchi zaten. Tam form yakalamışken bir daha sakatlanıyor. Yani ben çok büyük bir sakatlık problemi var. Şimdi Ali demiş ki Galatasaray Moreno'yu sol bek mi oynatacak yoksa ileride mi oynatır demiş. Her iki mevkide de oynuyor. Bunu söyleyelim ama hani sol bekte oynatır. Sol önde çünkü Kerem var, Onyekuru var, Arda var, Emre Kılınç var.
evet.
Oraya gelene kadar. Şimdi mesela bir arkadaşımız demiş ki abi ifşa ediyorsun millet yine talip olacak. Arkadaşlar bu futbolcuyu biz ifşa etmedik. Bir kez daha söyleyeyim. Bakın beş yüz yirmi bir kişiyiz.
Bu futbolcuyu biz ifşa etmedik. Bu futbolcu zaten dün gündüzden ifşa edenler oldu. Biz de bu futbolcunun e, tanıtımını, e, teknik analizini sizlere yapıyoruz. Bu yüzden de e, doğru anlayın lütfen. Yani benim bildiğim birkaç tane daha futbolcu var ama onları ifşa etmiyorum. Hatta bir tane forvet var. Galatasaray'ın görüşmek üzere olduğu, anlaşmak üzere olduğu bir forvet var. Söylemiyorum. Bu hatayı yapmam ama dün bunu ortaya atanlar e, attı. O yüzden ben de bunun bir scout videosunu attım ama bitmiş bir şey yok. Bu futbolcunun bonservis bedeli yok arkadaşlar. Temmuz, bir Temmuz itibariyle boşa çıkacak. Bunu da söyleyelim.